Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bölüme bakalım. Bir kareköklü sayı hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunu bulacağız şimdi. Bakın burada kök on yedi sayısı kök on altı ile kök yirmi beş arasındadır. Neden böyle yazdık? Kendisine en yakın olan tam kare sayıları yazdık. Kök on altı dört ya, kök yirmi beş de beş. Ee, o yüzden kök on yedi dört ile beş arasındadır diyoruz. Şimdi e, bunu iki soruda görelim. Birinci soru, en çok on santimetre ölçüle ölçen bir cetvelde sıfır ve on santimetre arası şekildeki gibi beş ayrı renge boyanmıştır. <clears throat> Akın'ın boyu üç kök iki santimetre olan kaleminin boyunu bu cetvelle ölçmek için kalemin bir ucunu sıfır sayısı ile hizalayıp kalemi cetvele paralel tutuyor. Buna göre kalemin diğer ucu hangi iki ardışık sayı arasında bulunur diye sormuş. Şimdi üç kök iki. Bunu e, üçü içeriye atalım. dokuz diye girer. Kök on sekiz değil mi? Biz şimdi kök on sekiz sayısı hangi ardışık iki sayı arasında bulunur ona bakacağız. Yani yukarıdaki örneğe çok benziyor zaten. Ee, kök on sekiz kök on altı ile arkadaşlar yine kök yirmi beş arasındadır. Kendisine en yakın iki tam kare sayı on altı ve yirmi beş olduğu için. Yani kök on sekiz dört ile beş arasındadır diyeceğiz o zaman. Hangi iki ardışık sayı arasında bulunur? dört ile beş arasındaki e, ardışık sayı arasında bulunur. İkinci soruya bakalım. Şekilde Eray'ın dik silindir biçimdeki kupası gösterilmiştir. Kupada yüksekliği altı eş parçaya ayıran çizgiler vardır. Eray kupasına iki nolu çizgiye kadar su koyduğunda kupadaki suyun yüksekliği kök kırk sekiz santimetre oluyor. Şuraya kadar koyuyor bakın arkadaşlar. Kök kırk sekiz nedir hocam? Kök kırk sekiz dört kök üçtür. Bu iki çizgi dört kök üç burası. Demek ki bir parçası kaç kök üç? iki kök üç. Burası da iki kök üç. Burası da iki kök üç. Şu aralık iki kök üç. Burası da iki kök üç. Burası da iki kök üç. Şu en son kısımda iki kök üç. Şimdi buna göre Eray kupasına dört ve beş nolu çizgiler arasındaki herhangi bir yere kadar su koyduğu zaman suyun yüksekliği dört ile beş nolu çizgiler arasında. Yani şurası dört, şurası da beş. Bu iki çizgi arasında olacak. Şimdi dört çizgide kaç kök üç oluyor? sekiz kök üç. Küçüktür. X diyelim suyun yüksekliği. E beş kök üç olsa, şey özür dilerim, beşinci çizgi, beşinci çizgiye gelse on kök üç olur.
Demek ki e, suyun yüksekliği sekiz kök üç santimle on kök üç santim arasında. Bunları tek kareköklü olarak görelim. sekizi içeri altmış dört diye atarsak altmış dört kere üç yüz doksan iki kök yüz doksan iki ile on da içeriye yüz diye girer. Kök üç yüz arasında olur. Demek ki bizim bulacağımız sonuç yükseklik kök yüz doksan iki ile kök üç yüz arasında olacak. E şimdi on kök ikiye bakalım. on içeriye nasıl girer? yüz diye girer. Kök iki yüz. yedi içeriye kırk dokuz diye girer. E, kırk dokuz kere beş kaç? beş kere dokuz kırk beş. Elde dört, iki yüz kırk beş. Kök iki yüz kırk beş. E, dört içeriye on altı diye girer. on altı kere on bir yüz yetmiş altıdır. Şimdi kök yüz doksan iki ile kök üç yüz arasında olacak. Evet, kök iki yüz bu arada. Kök iki yüz kırk beş bakın bu arada ama kök yüz yetmiş altı bu arada değildir. O zaman bu sayılardan hangileri olabilir? Cevabımız bir ve iki olarak bulunmuş olur. Gelelim köklü sayılarda toplama çıkarma işlemine. Toplama çıkarma işlemi yapılabilmesi için kök derecelerinin ve içlerinin aynı olması gerekir. Sadece e, katsayılar toplanır, çıkarılır. Şimdi kök yüz altmış iki var, dört kök iki var, kök sekiz var. Bakın en küçük sayı iki ya. Demek ki hepsini kök iki cinsinden yazacağım. Şimdi mesela yüz altmış ikiyi ikiye bölersen seksen bir. seksen bir dışarı nasıl çıkar? dokuz. dokuz kök iki. Bu dört kök iki. sekizi ikiye böl dört. dört dışarı nasıl çıkar? iki. iki kök iki de bu yapar. Bakın dokuz kök iki, dört kök iki daha on üç kök iki, iki kök iki çıktı. Cevabımız on bir kök iki olarak bulunur. ikiye bakalım. X sıfırdan büyük eşit olmak üzere dört kök x eksi kök x yani bir kök x. Bu yirmi beş de dışarı nasıl çıkar? beş diye çıkar. beş kök x. Bakın dört kök x'ten bir kök x çıktı. üç kök x, beş kök x daha sekiz kök x olarak cevap bulunmuş olur. Üçüncü soruya bakalım. Şimdi bakın dereceler eşit ama içler eşit değil. O zaman bunları nasıl yazacağız? Ee, parçalayacağız bunları. Mesela iki yüz elli ne olur? beşin kübü çarpı ikidir. yüz yirmi beş kere iki olduğu için. E, elli dört ne olur? elli dördü ikiye bölersen bakın buradaki en küçük sayıdan kopya çekiyorum. yirmi yedi çarpı iki, yirmi yedi de üçün kübüdür. üçün kübü çarpı ikidir. beşin kübü dışarıya beş diye çıkar. Küp kök iki kalır. Eksi üçün kübü dışarıya üç diye çıkar. Küp kök iki kalır. beş tane e, küp kök ikiden üç tane küp kök iki çıkarsa cevap iki tane küp kök iki olarak bulunmuş olur. Dördüncü soruya bakalım.
Kök doksan sekiz. Bu kırk dokuz çarpı ikidir. Değil mi arkadaşlar? kırk dokuz dışarı nasıl çıkar? yedi. yedi kök iki. Bu dokuz çarpı ikidir. dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç kök iki. Kök sekiz de nedir? dört kere ikiden iki kök ikidir. yedi kök ikiden üç kök iki çıktı. dört kök iki. Aşağıda da iki kök iki var. Kök ikiler sadeleşir. dördü ikiye bölersem cevap iki olarak bulunmuş olur. Evet, şimdi de diğer sayfaya geçelim. Köklü sayılarda sıralama yapalım. Bakın burada daha önce anlattığım bir şey var. Ee, köklü sayılarda sıralama yaparken kök dereceleri eşitse sıralama yapılır. İçi büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. Ama kök dereceleri eşit değilse kök derecelerini eşitlemek zorundayız. Onu da nereden yapacağız? İstediğim sayıyla derece ve üssü genişletebilirim bakın veya sadeleştirebilirim. Bunu kullanacağım. Mesela burada şu örnekte ikinin kübü dördüncü dereceden kök var. Ee, ne yapılmış? Derece de iki ile çarpılmış, üst de iki ile çarpılmış. Demiş ki bu ifade ile bu ifade birbirine eşittir. Veya aşağıdaki örnekte ne yapılmış? Her e, derece ve üssün her ikisini de üçe bölmüş bakın. üçe bölünebiliyor her ikisi de. Bu sefer cevap ne olmuş? Ee, karekök beşin kübü olarak bulunmuş. Bu da buna eşittir deriz. Şimdi sıralamaya bakalım bu mantıkla. Burada bakın birinci soruda küçükten büyüğe doğru sıralayacağız ya. Kök dereceleri eşit. Ee, <clears throat> biz ama şöyle yapalım. Bunları tek kök içinde yazalım ki görelim. beş içeri nasıl girer? yirmi beş diye girer. Burası kök elli olur. Bu zaten kök elli beşmiş. Bakın dereceler eşitse mesela kök elli beş kök elliden büyük olacak zaten. Bu üç bölü iki içeri nasıl girer? dokuz bölü dört diye girer değil mi arkadaşlar? Ee, karesini aldım. Bu dört ile yirmi dört sadeleşti altı. altı kere dokuz da elli dört. Bu da kök elli dörtmüş. Bakın en büyük kim ya da en küçük kim? A. Kök elli. Sonra küçük kim? C. Kök elli dört. Sonra en büyük de kök elli beş yani B. A küçük C küçük B diye sıralamayı yaptık. Burada da söz konusu sıralamayı yaparken bakın dereceler birbirine eşit değil. Önce dereceleri eşitleyeceğiz. Nasıl eşitleyeceğiz? Hepsi kaçta eşitlenir? Bakın bunun derecesi iki, bunun derecesi üç, bunun derecesi altı. Hepsinin derecesini altıda eşitleyeceğiz. altıda eşitlemek için bunu üç ile çarpacağım. Bunun üzerine de gizli bir var ya, bunun da üstünü üç ile çarpacağım. Yani bu altıncı dereceden kök sekiz oldu. Bu altıncı derece yapmam için buraya bu sefer iki ile çarpacağım.
üç, bunun da üzerinde bir var. Bunu da iki ile çarpacağım. Bakın bu da altıncı dereceden dokuz oldu. Bu zaten direkt altıncı dereceden on. E küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Artık dereceler eşitse içi küçük olan en küçüktür. A küçük, B küçük, C diye sıralamamızı bitirdik. Sıralama ile ilgili diğer soruya bakalım. A B C uçurtmalarının yerden yükseklikleri sırasıyla otuz kök bin metre ve dokuz kök on metredir. Buna göre A B C uçurtmalarının yerden yüksekliklerini alçaktan yükseğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi bu otu-, bu otuz demek ne demek? Şu A diyelim, buraya B, buraya C diyelim. otuz demek kök dokuz yüz demek. Değil mi? otuzun karesi yani dokuz yüz. Bu kök bin. Evet. dokuz kök on da nasıl yazacağım? dokuz içeri nasıl girer? seksen bir diye girer. seksen bir kere on sekiz yüz on. Bakın. Ee, en küçüğü kim? C. Sonra kim? A. Sonra kim? B. İşte alçaktan yükseğe doğru sıralamamızı bitirmiş olduk. Evet, gelelim çarpmaya ve bölmeye. Çarpma ve bölme yapılabilmesi için kök derecelerinin eşit olması lazım. Kök dereceleri eşitse köklerin içleri çarpılıp o derece yazılır. Şimdi şöyle yapalım. Şu ikiyi de içeriye atalım isterseniz. iki içeri nasıl girer? dört diye girer. Bu on iki olur. Bakın bu da kök on iki. Şimdi tek kök içinde yazacağım. on iki çarpı on iki. E bu da on ikinin karesi zaten. O da dışarıya nasıl çıkar? Karekökle gider. on iki kalır. Gelelim bir sonraki soruya. Kök otuz iki. Hmm. on altı kere ikiden dört kök ikidir. Kök ikinin kübü ne? Kök iki çarpı kök iki çarpı kök iki. Yani kök iki kere kök iki iki, iki kök ikidir. Kök ikiler sadeleşti. dörde de ikiye bölersem cevap iki olarak bulunur. Soru üçe bakalım bu kısımda. Şimdi dereceler eşit olduğu için tek kök içinde çarpabilirim. yirmi beş çarpı beş diyeceğim. altıncı dereceden yirmi beş beşin karesi çarpı beş. Bu ne oldu? altıncı dereceden beşin kübü oldu. Hatırlarsanız bununla bunu sadeleştirebilirdim. Yani ikisini de üçe bölersem burada iki olur. Burada da beş üzeri bir kalır. Yani cevabımız ne, neymiş aslında? Kök beşmiş diyoruz arkadaşlar.